Fatma Hanım merhaba.
Merhaba.
İsminiz Fatma, soy isminiz?
Göktürk.
Fatma Göktürk. Mikrofonumuz var galiba. Sıkıntı yok. Tamam, süper. Fatma Hanım, ne zamandır rahatsızlıklarımız var?
4 senedir falan var.
4 senedir var.
Evet.
Doktorumu yeni mi bulduk?
Boynumda.
Dün biz
Aslında tanışıyorduk ama.
<laughs> tanışıklığımız var ama hiç hani böyle bir konu olmadı
Süper.
Olmadı, evet.
Harika.
aramızda.
Tam denk, yani harika dediğime bakmayın. Hastalık tabii kötü ama şimdi kişilere örnek olarak.
Geçenlerde bana ya benim boynum ağrıyor falan deyince ya dedim sen gel bir ara ben bir bakayım bir muayene edeyim dedim.
Boyun tutulması olur ya, tutulmadır dedim.
Dün de bana geldi.
Geçer, geçer, geçer. 4 senedir bekledim, geçmedi.
Sabırla beklemiş yani. <laughs>
Bugüne kısmetmiş, çok da isabetli olmuş efendim. İzleyenlerimiz de birebir görecekler.
Evet.
Değil mi? İlk önce muayene mi edeceğiz?
Hem boynuna şöyle bir bakayım bir dakika.
Hı hı.
Daha önce baktım, bir kere daha sağlama almak için bir kere daha bakmak istiyorum. Bu kısımlarda da ağrı oluyor mu? Fatma? Oluyor.
Sağ tarafta daha yoğun.
Peki bir derin nefes al ver bakayım. Ver şimdi. Bir daha al. Ver şimdi. Şimdi onun bu sol kaburgada da bir problem var. Birinci kaburga tam çalışmıyor. Senin ara sıra böyle bir nefes açlığı, nefes daralması, ne bileyim öyle saatte bir, iki saatte bir ya şu balkona çıkayım bir alayım hava öyle bir ya da derin nefes alma ihtiyacı, nefes yetmiyor gibi şikayetlerin oluyor mu?
Evet. Derin, derin nefes alma ihtiyacı. Şöyle, evet. Gözlerimde lambalar, ışıklar patlıyor, evet.
Ha, gözlerde nokta nokta sinek uçuşur gibi oluyor.
Baş dönmesi.
Ha, onlar. Peki.
Kaburgayla mı bağlantılı bunlar doktorum?
Evet, o birinci kaburgada problem olunca bazen ikincide de olabilir. Bir de şurada köprücük kemiğinin olduğu göğüs orta kemiğiyle iman tahtası derler ya halkası. Onunla köprücük kemiğinin arasındaki eklemde de problem olabiliyor. Senin bu kısımlarda yani şu göğsümüzün üst köprücük kemiğinin alt taraflarında şuralarda böyle ağrı veya elinle bastırınca bir hassasiyet var mı?
Evet. Evet, bu tarafımda var hocam.
Var, hep solda.
Hı hı. Tam bu kısımda.
Ha, şu kısımlarda var.
Şu anda doktorumuz muayene yapıyor.
Evet.
Eşitliği mi inceliyorsunuz doktorum?
Evet, sol omuz da sağdan biraz aşağıda.
Sol omuz. Sol omuz daha aşağıda.
Evet, sol omuz biraz aşağıda. Biraz sonra bacak ve kol boylarına da bakacağım zaten. Başını hafif öne bir eğelim. Böyle eğilince burada gerilme ağrı oluyor mu?
Evet hocam, evet, evet.
Geriye doğru alınca oluyor mu?
Geriye doğru zaten gitmiyor.
Ha, çok da zorlama. Ağrı olduğu an dursa.
Evet.
Ha, ben yap diyorum ama böyle yapınca zorluyor mu gene?
Evet, şu an.
Tamam. Böyle yapınca zorluyor.
Evet.
Peki hafif aşağı bakarken sola çevirince zorluyor mu gene?
Burada değil çok fazla.
Ha, tamam. Sağa doğru bakınca etki tamam.
Evet hocam. Hı hı.
Çok zorlamıyoruz. Hafif yukarı bakarken şimdi sola doğru çeviriyoruz. Gene zorladı.
Şuradan kasma. Evet oluyor.
Evet, sağ. Şimdi böyle yapınca gene etkiliyor mu? Gene etkiledi.
Evet, evet.
Tamam.
Ama ben böyle bastırırken yok bir ağrı.
Yok, hayır.
Böyle gererken de yok.
Yok.
Tamam. Peki. Belde filan da ağrı oluyor değil mi?
Evet. Evet hocam.
Peki. Şimdi senin bu sol taraftan arıza başlamış. Şu sol tarafta atlas dediğimiz birinci kemik var.
Hı hı.
O da normalde şöyle paralel durması lazım iki tarafının, onun halkanın. Bir tarafı bu sol tarafı bunu oynamış. Yerinden oynamış.
Bunu muayeneyle mi hissettiniz doktorum?
Bu atlas evet muayeneyle.
Çok ilginç.
Muayenede belli oluyor. Bu atlas çok önemlidir birinci omur. Çünkü bu omurda bir arıza olduğu zaman, yani yerinde hafif bir oynama olduğu zaman bu böyle hem boyna ondan sonra geçer öbür tarafa, çaprazdan sağ bele, sağ senin sağ kalçada falan ağrı oluyor mu?
Sırta.
Evet, evet hocam.
Ha, o tarafa bozmaya başlar yani. Hatta menisküs falan da yapmaya başlar ilerlerse.
Oo, bütün sistemi bozuyor aşağıya doğru.
Sistemi bozar yani. Ayağa kadar gider yani. Ayağında mesela bazı insan der ki benim ayağım çabuk burkuluyor der mesela.
Ayak bilekleri.
Ayak
Evet, evet.
Var mı?
bileklerim dedi mesela Fatma Hanım.
Evet, var hocam.
Çabuk burkulma olur mesela.
Yolda giderken ayağım.
Yolda giderken pırt ayağım burkuluyor der.
Aynen, aynen.
Yani burada boynu bozuyor şey olarak, fakat daha sonra çapraz etkiliyor genellikle.
Bütün sistemi aşağıya kadar, bileğe kadar.
Kural olmamakla beraber sistemi etkiliyor. Yani ayağa kadar etkiler yani.
Çok ilginç.
Diyelim doktor hani buraya bakıp da bu atlastaki şeyi düzeltmezse, diyelim sadece boynunu tedavi etti veya belini, kalçasını tedavi etti.
Tedavi etti.
O zaman bir süre sonra hasta iyileşir ama 2-3 ay sonra ya gene aynı şikayetlerle doktora gelir.
Tekrar rahatsızım.
Çünkü olayın komple tedavi edilmesi lazım. Zincir reaksiyon dediğimiz vücutta bir yerde bir arıza olunca başka eklemleri de etkiliyor. Çünkü hepsi birbirine bağlı bu eklemlerin, kemikleri.
Evet, hepsi birbiriyle bağlantılı. Hı hı.
Nereyi ne kadar etkiler belli olmuyor. Yani bazı yeri daha çok etkiliyor, bazı yeri daha az ama sonuçta etkiliyor birbirine. Onu söyleyeceğim.
Çok önemli.
Peki. Bir sırt üstü uzanabilir miyiz şimdi? Yavaşça. Şöyle buyurun. Uzanalım bakalım. Heh. Tamam. Şimdi önce ben şöyle bir bacakların boyuna bir bakacağım. Buradan görülüyor mu bilmiyorum. 2 santim sağ uzun.
Uzunluk var.
Evet.
Sağ taraf.
Görülüyor mu acaba? Bir de yüzüstü yatırıp göstereceğim.
Gökhan'cığım görebiliyor muyuz? Yönetmenim.
Bu kamera belki benim sağım çekerse daha iyi gösterebilir. Fark var. 2 santim.
Evet, biraz daha görünüyor.
Şimdi sağda uzunluk var. Yüzü koyun dönebilir miyiz? Bunu yüzüstü yatınca daha güzel gösterebiliyoruz.
Daha net göreceğiz herhalde.
Onda daha net gözüküyor. Şimdi yattı. Ben tersten aldım. Bakın şimdi. Sağ gördüğünüz gibi 2 santim fark var.
Evet, şu anda bariz gözüküyor. Daha uzun. Hı hı.
Daha uzun. Şimdi tekrar bir sırt üstü dönebilir miyiz Fatma Hanım? Şimdi bir de kol boylarına bakacağım ben şimdi. Elleri aldım ben. Serbest bırak. Düz yapalım şöyle elleri ikisini. Heh, serbest ama. Tamam. Sağ olsun.
Gördüğünüz gibi sağda 2 santim fark var. Gördüğünüz gibi.
Evet.
Gözüküyor mu? Şöyle kaldırayım.
Evet.
Şöyle kaldırdığım zaman 2 santim fark oluştu.
Ciddi fark var.
Yani 2 santim aşağıdan, 2 santim yukarıdan.
Evet. Yukarıda.
Hatta sabahleyin Fatma Hanım'ı eşinden aldım ben gelirken. Eşi de dedi ki ya akşama dedi eşit alayım ben bunu. <laughs> Sen merak etme dedi. <laughs> Eşitleyip getireceğim ben.
Çok güzel. Eşitleyip yollayınız.
Ha, biraz da hocam uzatırsanız eşitlerseniz iyi olur dedi.
Yani söyleseydiniz eşitledikten sonra yormasınlar Fatma Hanım'ı bir müddet.
Buradan selamlar. Halledeceğiz. Ha, onu da söyleyeceğiz tabii.
Evet.
Sen bir evde en azından 1-2 hafta tadilat nedeniyle geçici olarak hizmete kapalıyım dersin.
Eşitlendim lütfen. Evet. <laughs>
<laughs> Öyle bir şey yapacağız. Kalça eklemine.
Akşama yazıyı yazıyorum.
Tamam. Şimdi yana doğru bir açalım bakayım. Şurada hareket kısıtlığı varmış, ona bir bakacağım. Ben böyle yaparken ağrı oluyor mu? Şu anda.
Kalçamda hafif var hocam.
Şu kısımda değil mi? Arkada. Bu tarafta yok herhalde. Bir bakacağım ama gene de. Böyle var mı? Yok burada. Sağ. Şimdi evet. Peki şu nefesle ilgili de bakacağım şimdi.
Hı hı.
Şu kısımlarda. Ben böyle bastırırken bir hassasiyet ağrı oluyor mu? Solda.
Yok, şu an yok.
Bir dakika. Ha, burada var değil mi?
Orada var hocam. Evet, evet, evet.
Tamam. Onu da halledeceğiz. Bir de diyaframın nefes şeylerine bakayım. Al bakayım bir. Ver şimdi. Biraz daha al. Ver şimdi. Sol biraz daha az katılıyor solunuma. Bir de şuradan bakacağım. Al bir nefes. Al bakayım bir. Sol biraz daha az. Peki.
Evet sevgili izleyenler, şu anda muayene aşamasındayız.
Tamam. Evet. Şimdi ben başlayacağım tedavi. Tepeden tırnağa yapacağız.
Artık muayeneyi <laughs> yaptık.
Anlaşıldı Fatma Hanım. <laughs> Komple bir bakımdan büyük bakıma girdik. Hani arabalarda vardır bir 10.000 kilometrede bir gidersin, bir de 100.000 vardır hani büyük bakım.
Ellerde <laughs> rektifiye.
Şimdi büyük bakıma sakın.
Ellerde eşitsizlik, bacakta eşitsizlik, köprücük kemiğinde
Yavaşça oturalım. Ayakları aşağı doğru salalım. Ben şimdi boyundan başlayacağım.
ve kaburgada.
Hepsini artık halledeceğiz. Önce şu birinci kaburgadan bir başlayalım. Serbest bırak şöyle. Nefes al. Ver şimdi. Al nefes. Ver şimdi. Şu kolunu 3-4 defa şöyle bir hareket yaptıracağım. 2.
Tamam. Şimdi ellerini ensende şöyle birleştiriyorsun Fatma. Ben de şöyle tutacağım. Sırttan. Heh. Kendini bana doğru birazcık bırakıyorsun. Nefes al. Ver şimdi. Tekrar nefes al. Ver şimdi. Güzel. Serbest bırak şimdi. Buradan da hafif bir küt sesi geldi.
Evet.
Hı hı.
Şimdi hafif aşağı doğru bakıyoruz. Boyun için bakacağım. Nefes al. Ver şimdi. Şimdi hafif aşağı sola doğru bakıyorsun. Nefes al. Ver şimdi. Tamam. Tekrar nefes al. Ver şimdi.
Oo.
Tamam. Bir de bu tarafa bakacağım. Nefes al. Ver şimdi. Tamam.
Of.
Of, gerçekten.
Acı yok ama.
Seyreden <laughs> geriliyor ama yapılan rahatlıyor.
Acı yok. Ben seyrederken çok gerilmiştim ama hiç.
Evet, müthiş bir
Yapılan
Evet.
şey.
rahatlıyor yani.
Evet, Zeyno'da bir bu konuda tecrübe.
Bakayım şimdi. Şimdi sırt üstü bir yatıyorsun. Boynun bir yüzü yok, yüzün yukarıya olsun bir zahmet. Heh. Şimdi bu atlasla ilgili bakacağım.
Evet.
Bu atlasın yerleştirilmesi hareketi var.
Ensede.
Serbest bırak. Nefes al. Ver şimdi. Duydunuz sesi.
Duyduk zilin sesini. <laughs>
Serbest bırakın. Al bir nefes. Ver şimdi. Tamam. Serbest bırak kendini.
Kıtır
Şimdi yavaşça bir oturalım. Omuzları da bir kontrol edeceğim. Ayakları aşağıya doğru salıyoruz. Şimdi şu kolunu şöyle tutalım. Tamam mı? Ben şöyle tutacağım. Şöyle yukarıya doğru esneteceğim ben bunu. Serbest bırak kendini. Nefes al. Ver şimdi. Bir de sola bakacağım. Dengelemek için. Nefes al. Ver şimdi. Tamam.
Bir tık sesi geldi orada.
Evet. Onları da eşitlemek gerekiyor çünkü. Tamam. Şimdi tekrar bir yatıyoruz. Yatıyoruz. Tamam. Buradan bana doğru yan döneceğiz. Önce beli bir. Bana doğru birazcık gelelim. Tamam. Heh, şöyle. Bu ayağımız şöyle olsun. Şöyle. Birazcık daha gelirsen az bir şey. Tamam. Heh. Şurayı ben kendim biraz ayarlayayım şöyle. Tamam.
Evet. Biraz daha getirsek yatak büyük geldi biraz. Tamam. Başın rahat değil mi?
Evet.
Tamam. Okey. Nefes al bir. Ver şimdi. Tekrar al. Ver şimdi. Evet. Ses duyuldu mu bilmiyorum. Evet. Hasta duyuyor tabii içeriden geldiği için de.
Evet.
<laughs> Bazen mikrofon bana doğru birazcık gelelim. Yavaşça. Biraz daha rica edeyim. Biraz daha, biraz daha, biraz. Heh, tamam. İyi.
Vallahi hasta güler yüzle mutlu mutlu tedavi oluyor yani.
Ben çok mutluyum.
Biz burada.
Heh. Nefes al. Ver şimdi. Tekrar al. Ver şimdi.
Oh, bunu duyduk.
Evet. Buradan da varmış. Şimdi sırt üstü yatıyorsun. Yok yok yok, normal öyle yat sen.
Sırt üstü.
Heh. Ben şimdi şu sağ kalçayı bir yerine oturtalım biz bunu. Serbest bırak. Biraz şöyle gerdireceğim. Gerçekten bu zincir reaksiyonlar çok önemli. Yani bir yerde başlıyor vücutta. Bakıyorsun hiç alakasız gibi gözüküyor. Boynundan başlıyor da ayağından çıkıyor rahatsızlık.
Ve siz hepsini nasıl tek tek tespit ettiniz doktorum?
Evet.
Boyunda şu var, atlasta bu var, omuzda, eller, ayaklar tık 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 tık.
Ha.
Hepsi birbirini gösterdi.
Ona göre de hepsini birden düzeltmemiz gerekiyor.
Evet.
O yüzden bizim muayenemiz biraz vakit alıyor hani.
O yüzden siz bu alanda yapılması gereken muayenenin çok detaylı olması gerektiğini söylüyorsunuz.
Ben hep çok önemli. Yani hastaya bakmak lazım. Yani hastanın diyelim beli ağrıyor. Sadece beline bakmayın diyor. Yani bakın boynuna da bakın, sırtına da, beline de, kalça, o sakroiliak eklem dediğimiz leğen kemiğiyle kuyruk sokumu arası.
Detaylı muayene.
Yani bakmak lazım çünkü ummadık yerden bir şey çıkabiliyor. Yani mesela siz dizim ağrıyor diyor. Bir bakıyoruz belinden dolayı dizi ağrıyabiliyor. Veya o atlas dediğimiz birinci omurdan dolayı dizi ağrıyan var.
Dizi ağrıyabiliyor.
Orayı düzeltince dizi geçiyor o zaman.
Ya da ayak bileği demiştiniz.
Öbür türlü dizini ağrısını geçiriyorsunuz ama bir hafta sonra gene başladı diyor bu sefer.
Gene var.
Vücudumda ne varsa hocam hepsini buldu tek tek. Ben de hocama bir teşhis koydum.
Süper.
İnanılmaz vücudunuzun falına bakıyor.
<laughs>
<laughs> Nerede ne var?
Fatma Hanım süpersiniz.
Tamam. Bu da.
Tespitler süper diyorsunuz.
Evet. Aynen.
Hiç böyle şeyler olacağını tahmin eder miydiniz?
Yok.
Kollarım eşit değil, ayaklarım eşit değil.
Yok. O bize boynum diye geldi.
Hayır, nereden?
Boynum diye gitti.
Biz baktık şu da var mı sende, var mı?
Aynen.
Bu da var mı sende?
Şimdi bir bakacağım. Kaldırdım. Gördüğünüz gibi eşit.
Servet gösterebilir zannediyorum.
Kamera çekiyor ama
Doktorum biraz daha kaldıralım.
kaldırıyorum.
Ellerinizin alttan alırsak.
Evet. Bir de yüzüstünden göstereyim.
Bir de yüzüstü daha net gözükecek.
Onda daha iyi oluyor. Yüzüstü gösterelim. Yüzüstü. Şimdi yüzüstü yatırdık hastamızı. Kaldırdık ayaklarımızı. Gördüğünüz gibi eşit.
Şimdi görünecek bence.
O deminki 2 santim gitti.
Evet.
Tamam.
İkisinin mesafeler.
Peki. Şimdi tekrar bir sırt üstü yatalım. Tekrar sırt üstü yatalım. Bu arada senin şu demin bakarken şuradan da bir ara sıra ağrı oluyor mu?
Evet hocam.
Ha. Orada da var değil mi? Peki o genellikle bizim Main sendromu dediğimiz bir rahatsızlık var. Tıp dilinde torakolomber geçiş sendromu diyoruz ya. Sırtla belin tam geçiş bölgesinde eğer sinirlerde bir sıkışma varsa orada ağrı yapar. Ama aynı zamanda eğer varsa sağ kasında da ağrı, uyuşma oluyor mu senin ara sıra?
Evet. Evet, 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 evet hocam.
Mesela kadın doğumcu arkadaşlara söylüyorum ben onu. Ya dikkat edin diyorum şimdi. Diye. Baktınız orada ultrason yaptınız, muayene ettiniz, hiçbir şey bulamadınız. Rahim sağlam, yumurtalık sağlam, tüplerde bir şey yok.
Bir sıkıntı yok.
Ama kişi diyor ki benim buramda arada bir ağrı geliyor, uyuşur gibi oluyor, sanki keçeleşir gibi oluyor.
Kasığımda sancı var. Hı hı.
Sonra bir 2 saat, 3 saat sürüyor, geçiyor ama bu ikide bir oluyor. Bir sorun diyorum, acaba sırtının burasında, yani ekrana göstereyim, şurasında bir ağrısı oluyor mu? Bir tutukluğu var mı? Veya hafif bir kamburlaşma var mı bazı insanlarda da o olabilir.
O kasığa vuruyor diyorsunuz doktorum.
O oraya vurabiliyor çünkü oranın siniri oradan geliyor.
Ne kadardır? Çok iyi.
Demek ki o da varmış. Yani şu kısımda olabiliyor değil mi?
Evet hocam.
Peki tekrar otur bakalım sen şimdi. O zaman. Şimdi sizden yardım alalım.
Alın doktorum. Ben asiste edeyim sizi.
Şöyle ben size bir hareket göstereyim, onu yaparsınız. Bir asistanımız olun. Şimdi gelin siz Fatma Hanım'ın ayağını şöyle tutmanızı isteyeceğim.
Tamam.
Gelin siz böyle isterseniz.
Geldim.
Sağ elinizi şuraya koyun, solu buraya koyun.
Tamam.
Yok, birleşmesin ayaklar. Şöyle. Şöyle siz tutun. Ben sırtına geçeceğim.
Yönetmenim. İyi miyiz? Şöyle tuttum ve şöyle tuttum.
Evet, öbürü Yani ben şimdi ellerini ensene koy Fatma. Heh. Şimdi ben Fatma Hanım'ı şöyle gerdireceğim.
Tamam.
Sırtını kütleteceğiz bir çeşit.
Ben engel olmuyorum değil mi doktor?
O sırada gel.
Güzel.
Hafif bir kambur yapıyorsun. Azıcık eğiliyorsun.
Çok sıkmıyorum.
Yok hayır. Hayır.
Tamam. Serbest bırak kendini. Nefes al. Ver şimdi. Bir kere daha al. Ver şimdi. Tamam. Bir de öbür tarafı tut bakayım. O daha sıkı tutalım ama.
Tutayım. Dönüyorum.
Ya burası oynamasın.
Ha, oynamaması gerekiyor.
Ha, ben çevirirken
Çok sıkınca da korkuyorum çünkü.
Yok yok korkma.
ay ay bir şey olma. Ha, merak etme.
Korkmadan.
Yok, korkma.
Tamam, tuttum.
Hafif aşağı kambur yapalım yalnız. Nefes al. Ver şimdi. Tekrar al. Ver şimdi. Tamam. Serbest. Güzel.
Güzel, tamam. Şimdi tekrar sırt üstü yatıyoruz.
Tutma konusunda başarılı oldum mu?
Hemen hemen. <laughs> İstikbal var yani. <laughs> Bir bakayım şöyle. Tamam. Şimdi ellerini şöyle bir ver bana. Bir bakacağım. Ayaklarınızı uzatabilirsiniz. Elleri de uzatalım. Gördüğünüz gibi eller tam eşitlendi.
Eşitlendi.
Gördüğünüz gibi eşitledik. Burası da tamam. Şimdi yavaşça kalkabiliriz Fatma Hanım. Bu taraftan isterseniz ayakkabılar bu tarafta. Şu üst göğüs şeylerini de halledeceğim.
Tabii.
Bizim tıpta nasıl istersen. Şöyle gel şimdi. Böyle duruyorsun. Şu kısımda bizim sternoklaviküler eklem dediğimiz eklem var. Yani o iman tahtasıyla köprücük kemiği arasında eklem var. Onun altında da kaburgalar gidiyor aşağı doğru. Derin bir nefes al. Ver şimdi. Tamam. Peki. Bir hareketim daha olacak. Derin bir nefes al. Ver şimdi. Tamam. Bu tarafı da bir kontrol edeyim. Derin bir nefes al. Ver şimdi. Derin bir nefes al. Ver şimdi. Tamam. Şimdi artık ağrımıyor değil mi?
Şu an şok var.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ama ağrı yok.
Yok.
Yok, ağırlanmıyor.
Rahatlık var.
Yani anlatamam.
Tam tersi.
Şimdi size içeride dinlenmeye alacağız
<laughs>
Bir de nefesle ilgili şey yapacağım.
Fatma.
Bir oturur musun? Yüzün karşıya doğru dönük olsun. Çünkü biraz diyaframla ilgili de baktım, biraz nefeste şey var. Şimdi ben senin bu kaburga altlarından tutacağım da nefes al diyeceğim. Vereceksin. Sonra alırken yarıda bir dur diyeceğim. Hani yarım alacaksın, dur diyeceğim. O arada şöyle bir gerdirme hareketi yapacağım. Şuradan ben bir tutayım. Bir dakika. Hı, tuttum. Kendini bana doğru hafif bırakıyorsun. Heh. Nefes al. Ver şimdi. Tekrar al. Verirken yarıda dur. Tamam. Şimdi tekrar nefes al. Ver. Yarım al dur.
Tamam. Serbest bırak. Şimdi sırt üstü bir yatar mısın? O kaburgaların açılımı da eşitlendi mi diye bakacağım. Önce buradan bir bakayım, bir de öbür taraftan bakacağım. Al bir nefes bakayım. Güzel. Sol taraf daha iyi açılıyor şimdi. Demin sol sağdan az açılıyordu. Bir de şuradan bakacağım. Bir dakika. Güzel. Al bir daha. Güzel. Bu da halloldu. Bir daha al. Ver bakayım. Tamam. Yok yok, yat şimdi.
Dinlendireceğiz daha. Acele etmeyin.
Buralarda dizini falan başlamışken kontrol edeyim ben. Nefes al. Ver şimdi. Bu tarafta bir şey yok. Sağa bakayım bir de.
Ayak bileğimde vardı hocam burkulma.
Hah, ona da bakacağım. Yukarıdan aşağı gidiyorsun. Nefes al. Ver şimdi. Bir daha. Ver şimdi. Bundan bir ses geldi.
Evet, böyle bir kırt diye bir ses geldi.
Evet. Peki.
Şimdi bilek.
Şimdi yavaş yavaş aşağı doğru. Bakıyoruz nerede ne var.
Yolda burkuldu ayağım. <laughs> Şiddetli bir şekilde.
Nefes al. Ver şimdi. Tamam. Güzel. Peki. Yüzü koyun bir dönebilir miyiz? Yüz aşağı. Nefes al. Yavaşça ver. Bir de şuradan bakacağım. Tekrar nefes al. Ver şimdi. Evet. Bu da rahatladı. Güzel.
Doktorum öyle müdahale ediyorsunuz ki eyvah diyorum şimdi, bir de böyle ayak <laughs> esnek ya. Acaba kırılır mı hissiyatı?
Yok yok yok. Hayır.
Böyle
Bakacağım şimdi. Herhangi bir ağrımız yok değil mi?
profesyonellik böyle bir şey.
Hayır.
İyi miyiz?
Güzel.
Çok iyiyim.
Süper. <laughs> Fatma Hanım'ın keyfi yerinde.
Nazar değmesin. Tekrar bir sırt üstü dön bakayım. Güzel. Yok, bilek de iyi. Orada az bir şey varmış. Onu da hallettik.
Emin ellerdeyim. Çok rahatım o yüzden.
Kesinlikle.
Bakayım bir.
Kesinlikle emin ellerdesiniz. Dakikalar içerisinde tekrar yeniden doğmuşçasına, değil mi?
Evet. Evet. Ayaklar da eşit.
Sağlıklı,
Tekrar bakıyorum.
eşitlenmiş.
Kollar eşitlenmiş.
Eşitlenmiş, boyum uzamış.
Ayaklar eşitlenmiş. Dolayısıyla çünkü Ben hatta dün sormuştum ya dedim bir bacakta 2 santim uzunluk farkı olunca hiç dedim pantolon paçalarından fark ediyor musun? Onu bir kendisi de fark etmiş de o tabii ondan olduğunu bilmiyordum.
Tahmin etmedi.
Dikiyordum diyor paçalar diyor birbirini tutmuyordu diyor.
<laughs>
Birine, değil mi öyle?
Evet.
Ay, çok güzel.
Kendim bakıyorum paçaları ya diyorum herhalde yamuk kestim, yamuk yaptım.
Şu anda nefes almanız da rahat.
Çok rahatım şu an.
Kaburgalarla.
Nefes de açılıyor tabii.
Nefes de açıldı.
Çünkü o kaburgalarda bir disfonksiyon dediğimiz fonksiyon bozukluğu oluşunca bu olaylar neticesinde bu sefer diyaframda da bir solunum problemi oluyor. Tam açılmıyor bir taraf. O böyle biraz efor sarf etti. Diyelim koşuşturdu, fazla iş yaptı. Bir nefeste sıkıntı oluşur.
Evet, evet.
Biraz hızlı yürüdüğü zaman çabuk yorulma veya nefes sıkışması olabilir.
Ay, merdiven çıktığım zaman.
Veya merdiven çıktığında mesela iki kat merdiven çıkabilir.
Evet.
Böyle bir nefes nefese kalabilir.
Artık bunlar olmayacak.
Ha, bunlar olmaz artık.
İnşallah.
Harika.
O sol taraf sıkışıyormuş o zaman. Sağ açılıyordu da sol tam açılmıyordu. Onu da hallettik. Hani ikide bir balkona çıkmak, nefes açtı, nefes alayım şeyi vardı.
Hissiyatı olmayacak artık.
Olmaz o yani artık hallettik.
Çok güzel.
Hani belki gerekirse bir seans daha yaparız. Çünkü bunlar daha çabuk düzeliyor hani şeye göre.
Hı hı.
Bel fıtığına göre seansları daha az seans.
Eşitlemeleri de yaptık.
Ha, eşitlemeleri de yaptık. Hayırlısıyla.
Bir 10 santim uzatsa hocam beni.
<laughs> Efendim kaç seansta 10 santim uzatabiliriz?
<laughs> Hedefler büyük yalnız. Hedefler de oldukça büyük ya. 1-2 değil 10.
Kaç seansta 10 santim uzatabiliriz diye.
<laughs> Gerçekten. Yok iyi güzel şu anda.
Çok güzel.
Kızım şöyle aşağı doğru bakarak bana anne diyor. Artık <laughs>
<laughs>
Fatma Hanım'ın eşi uzun boylu da ondan dolayı öyle bir espri yaptı.
Öyle mi? Çok güzel.
Yok güzel. Bir sorun yok yani.
Fatma'nın da zaten kendini çok güzel ve iyi hissediyor.
Beli hallettik, kalçayı hallettik, diz, şey, hepsini hallettik. Hani bütün eklem her tarafı hallettik.
Bilek, atlas ve hepsi, hepsi.
Kalmadı bir şey. <laughs> Atlas'a yukarıdan aşağı hepsini hallettik.
Evet, yukarı. Müthiş.
O atlasın hatta yerinde olmaması baş ağrısı da yapar ha.
Dengesizlik olabilir
Başım
Baş ağrısı oluyor muydu?
mi doktorum?
migren tedavisi <laughs> görüyorum sürekli, bilmiyorum migren.
Ha, bazen hani gereksiz yere de hani migren teşhisi konulabiliyor.
Tedavisi olur.
Ya da şöyle söyleyeyim, boyundan dolayı migren oluşabiliyor. Gereksiz demeyeyim, yanlış olabilir. Mesela baş ağrılarının %41'i zaten normalde boyundan kaynaklanıyormuş.
Ama hocam migren ağrısını biliyorum.
Boyundan kaynak.
Ensemden geliyor ve şiddetli bir anda. Değişik ağrı olduğu zaman hissediyorum.
Migren de böyle yarım baş ağrısı.
Değişik bir ağrı da oluyor başımda.
Hı.
Yani başka bir ağrı, migrenin dışında başka bir ağrı da oluyor sürekli arada.
Ha. Tabii migren ağrısıyla bununkisi biraz daha farklıdır.
Evet.
Kişi onu fark edebiliyor genellikle.
Evet.
Ya diyor, ya ikisini birden çekenler fark edebiliyor.
Migren değil ama diyorum bir değişik bir ağrı.
Bu boyundan geliyormuş yani.
Fatma Hanım hem rahatladı hem sevdi.
Ha, sevdi.
Nasılsınız? İyi miyiz?
Evet, beni bırakın burada diyor, kalkmayın diyor.
<laughs>
<laughs> Kalabilirim diyor.
Sevgili izleyenler, Fatma Hanım'a çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Ben size teşekkür ediyorum.
Doktoruma zaten teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.